Evet, sıfır ama bir şeyler sanki var gibi. Şöyle kanat bir hareketlendi. Bir düzelteyim, çekeyim. Take off. Geliyor mu? Geldi vallahi. Haydi bakalım, gidiyoruz. Evet, bu sefer hiç uğraşmayacağım. Direkt inişe geçeceğim. Çünkü artık bitti yani, bulut kapattı, hava soğudu. Olay bitti. Geçen videoda yorum yazın demiştim. Yazmış birkaç arkadaş. Yani gayet iyi. Orada böyle birkaç tane gayet açıklayıcı ve güzel yorum da vardı. Yani gayet güzel yorumlar. Böyle devam edin arkadaşlar. Yani yorumlara devam edin. Şimdi şu iniş planlamasındaki olayı artık şöyle diyoruz. Başlangıç pilotları işte P2'si P3'e, o seviyedeki pilotlara yani yönelik. İleri seviye pilotlar istediği gibi inebilir. Hafifçe %10 fren, %15 fren civarı neyse işte böyle hafiften tutuyoruz. Böyle %20, %30 falan değil yani, çok abartmadan. Hafiften tutuyoruz. İleri geri dalgalanmaları, sallanmaları engelliyoruz. Son 1 metre kala full stall'u basıyoruz. İniş tekniğimiz bu oldu. Çünkü P2, P3 öğrencilerin sürekli karşı rüzgara ineceğini düşünüyoruz, hayal ediyoruz. En azından öyle olacak diyoruz. Ölüdeniz'de öyle olmuyor ne yazık ki. Bu teknikle gelip böyle bam güm sürekli çakan öğrenciler gördüğümüz için ben öbür tekniği söylüyordum. Hani rüzgar hafif yandan gelse de sıfır olsa da siz kanadı hızlandırdığınızda en son freni basınca güzel bir havalanıp inebiliyordunuz ama en son anladık ki bu teknik böyle çok başlangıç pilotlarına uygun değil. Daha böyle işte hafiften tutarak geliyoruz, 1 metre kala iniyoruz tekniğini uygulayacağız. İniş planlamasını nasıl yapıyorduk? Onları konuştuk. Artık tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Şu anda yaptığım şey çok basit. 45 derecelik açıyı koruyarak iniş alanının etrafında uçmaya devam ediyorum. Öyle diyelim. Yani geziyorum. 45 derecelik açımı koruyorum ve geziyorum. Sağ yapıyorum, sol yapıyorum, ileri gidiyorum, geri gidiyorum. Ama 45 derecelik açımı koruyorum şimdilik.
Evet, 45 derecelik açıyla iniş alanını görüyorum. Bu derece yani yakınlaştıktan sonra artık böyle 40, 30, 35'e düşüyor falan ya. Hani buradan sonra gözümü iniş alanından hiç ayırmıyorum. Yani sağa sola bakmıyorum. Koordinasyonum bozulmasın diye sürekli iniş alanında gözüm. Sürekli iniş alanında gözüm. Evet, iniş alanına bakıyorum. Ve o açıyı sürekli anlık olarak hesaplamaya çalışıyorum. Yani beyin onu hesaplıyor ben oraya bakarken. 30'lardayım. 30-25'lere geldiğimizde ne yapıyorduk? Artık son yaklaşmaya giriyorduk. Şu anda hala 30'lardayım. Evet, düşüyor yavaş yavaş. Şimdi 30-25'lere düşüyor. Son yaklaşmaya girdim. Ne yapıyorum? Çok hafifçe tutuyorum. Hafifçe tutuyorum. Ve böyle gideceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Hafifçe tutuyorum. Hafifçe tutuyorum. Hafifçe tutuyorum. Hafifçe tutuyorum. Rüzgar sıfır. Şu anda gördüm. Bayrakta gördüm. Hafifçe tutuyorum. Arttırmıyorum freni. Son 1 metre kala basıyorum. İniyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi biraz yürümek ve koşmak zorunda kalıyorum. Çünkü rüzgar sıfır olduğu için böyle tuta tuta gelince böyle bir iniş oluyor. Yine böyle de iyidir. Yani en azından çakmaktan daha iyi ve daha kolay. Yani başlangıç öğrenciler için çok kolay böyle. Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ve geliyorum. Bu daha kolay. Bunu da deneyebilirsiniz. İki teknikten hangisini seçelim? Hangisi daha güzel olur? Yine yorumlara yazın. Başlangıç öğrencisi olarak işte ikisinden birini tercih edebilirsiniz ama bu teknik şu an daha kolay görünüyor. Görünen o. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.